Şimdi arkadaşlar. Öncelikle ben yazmamı şu şekilde e, hardal sarısı yani kendi rengiyle altına bir kat zürafa çekeceğim. İlk önce kendi rengiyle çektiğim zaman sanki böyle yazmanın altı dikişliymiş gibi çok muntazam, çok güzel duruyor. O yüzden ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha sonra da üstüne Yeşil renkte zürafa çekeceğim arkadaşlar. Bunu size bir şöyle kısa şekilde göstermek istedim. Zürafayı nasıl çektiğimi de. Eğer aramızda yeni öğrenen arkadaşlar varsa onların da zürafayı görmelerini istedim. Arkadaşlar zürafa çekerken Soldan sağa doğru da yapabilirsiniz. Sağdan sola doğru da yapabilirsiniz. Yani yeni başlayanlar. ikisini de deneyin. Baktığınız elinize hangisi kolay geliyorsa o şekilde ilerleyin. Şimdi ben bunun devamını kamera arkasında tamamlayayım arkadaşlar. Video fazla uzamasın. Ee, bu hardal sarısını yaptıktan sonra üzerine şu şekilde bir de yeşil zürafa gideceğim. Sonra birlikte modelin yapımına başlayalım hemen. Evet hanımlar. Bakın altının e, hardal sarısı zürafasını gittikten sonra şimdi de yeşilini yapıyorum arkadaşlar. Ben şu şekilde e, bir e, çiçek yuvası oluşturdum. Yapraklarını yaptım, çiçeğin sapını yaptım. Ve çayırlarını yapıyorum. Bunun e, şuranın nasıl yapıldığı kanalımda diğer videolarda var. Önce artırma sonra eksiltme tekniği. Burayı da üst üste sinek kanatları yaparak yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını göstereyim bir kez. Video fazla uzamasın diye buraları fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Önce bir tane küçük bir pırpır yapıyoruz. Sonra arkadaşlar üzerine çıkıyorum. Ve bunun üstüne de küçük bir pırpır pır daha yapıyorum. Sonra da ipimi aşağı indiriyorum. bu şekilde arkadaşlar. Çayrını böyle tamamlayayım. Sonra da şurasından da yapacağım. Sonra çay kaşığıyla çok güzel bir gül yapmaya başlayacağız hep birlikte inşallah. Arkadaşlar bakın şuranın nasıl yapıldığını da şimdi burada göstermeye çalışayım. Bir bu çayırlarımı yaptıktan sonra 7 zürafa geldim. Bir zürafa atladım. Yuva oluşturdum. Sonra şimdi bu noktada yuvamın içine geri dönüyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine dönüp içine iki tane zürafa yapacağım. tekrar başa dönüyorum. Şimdi buraya 3 sıra yapacağım arkadaşlar. Kamerada net görünmesi için bir yandan sürekli orayı kontrol ediyorum. Görüntüde bulanıklık olabiliyor. Net görünmesi açısından kontrol ediyorum arkadaşlar. Şimdi de birden dörde çıkarıyoruz arkadaşlar. Bir zürafa, iki zürafa, üç zürafa ve dört zürafa dördüncü sırada. Sonra da bunu kesiyoruz. Yani eksiltme tekniği ile Şimdi 4'te ya. 3 2 1 yapacağız şimdi. Eksilteceğiz. Bakın burada eksiltmeye başladım. ipimi çıktı onu tekrar takayım hemen. de keseceğiz arkadaşlar. Bu arada bu şekilde yaprak yaparken ipinizi iyice bu şekilde bakın ip iki kere böyle çık çık sesi çıkıyor ya o sesi iki kere çıkardığınız zaman oyalarınız ütülü gibi sert durur arkadaşlar düğümleriniz tam oturur açılma yapmaz sonradan Şimdi tepede kesiyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şurada çayırı yaparken gösterdiğim burada yaptığım işlemi burada 3 tane yapıyorum arkadaşlar. 2 değil de 3. Ben aynı şekilde yaprağımı tamamlayayım şimdi. Sonra da birlikte modele başlayalım. Arkadaşlar modelimin çayırını, yeşilli yerlerini tamamladım ben. Şimdi çay kaşığıyla modelimizin yapımını başlayalım inşallah. Şimdi arkadaşlar çay kaşığına iğnemi bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın tutuyorum şöyle elimde. Ucundan böyle bir pay bırakarak sonra ipimin şu uzun olan tarafını bakın şöyle uzun olan yerini alıyorum elime 1 2 ve 3 3 kere doladım sonra da iğnemin başındaki ipi alıyorum ve iki tane düğüm atıyorum arkadaşlar güzelce düğümümü attım şimdi bakın böyle sonra Arkadaşlar bu noktada çıkarıyoruz ve şimdi bu şekilde tutuyorum Bakın böyle sonra da bunu sık iğne tekniği ile için doldurmaya başlıyorum bunun içine 20 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar kameramı biraz yakınlaştırayım ve sabitleyeyim evet devam ediyorum arkadaşlar bakın o e, başladığım uzun kalan ipi de arada yürütüyorum ki o da açılma yapmasın diye için tamamen sık iğne dolduracağım şimdi. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar geldikten sonra buradaki ipimi keseceğim. Bakın bu şekilde kestim ipimi kestim ve devam ediyorum şimdi bunun için 20 tane sık iğne alıyor arkadaşlar Bu şekilde en son noktasına kadar sık iğneyi dolduruyorum iyi bakın en başa geldim Evet şimdi bu noktada bakın 1 2 sayarak yapayım 1 2 3 4 ve 5. zürafanın içine batıyorum ve şu şekilde bir yuva bırakıyorum Bakın. Sonra elimde ters çeviriyorum. Ve bunun içini sık iğne doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Kamerada geniş açıdan galiba daha iyi görünecek şöyle. Evet. Devam edelim. Sık iğnelerimizi bunun içine de dolduruyoruz. Burası da 10 ya da 11 tane alıyor arkadaşlar. Bakın benimki şu an 4 tane, 5 tane olmuş. Yaptıkça daha hafif düğümlerinizi şöyle şu şekilde çekin arkadaşlar Bakın en dibine geldim şurada İpi tamamen sıfırlayacak şekilde düğüm yapıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde yaptık. Şimdi de bu noktadan gene aynı şekilde az önce olduğu gibi şuraya bir tane daha alır. Hemen oraya bir tane daha yapayım. Evet. Şimdi de gene az önce olduğu gibi bakın 1 2 3 4 ve 5. Beş. 5'inciye kadar bir yuva oluşturacağım gene. Şöyle elimle tutayım. Evet. Güzelce sıkıca düğümlerimi çektim. Ve tekrar bunun içini doldurmaya başlıyorum. Bunun içine de aynı şekilde ipi tamamen dolduracak şekilde hiç ipten boşluk kalmayacak şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Bakın. Buraya geldikten sonra arkadaşlar aynı şekilde buraya 1 2 3 4 5 5 tane saydım. Ve şöyle az önce olduğu gibi yuva oluşturuyorum. Bakın tekrar yuva oluşturdum. Ve tekrar elimde çeviriyorum. Çevirdikten sonra tekrar sık iğne dolduruyorum. Sık iğne tekniğini çok sevenler var, hiç sevmeyenler var. Açıkçası benim zevk alarak yaptığım bir model yani sık iğne tekniğini seviyorum ben. Bazı arkadaşlar sıkıcı buluyor. Bazıları daha zevkli buluyor. Ben severek yapıyorum sık iğne tekniğini. O yüzden bu model sık iğne yapmayı sevenlere göre bence. Ama öyle uzun süren oyalayan bir model değil açıkçası bence. Bakın. Şimdi geliyorum sonu. Bakın buraya da yaptım sık iğnelerimi. En sona geldikten sonra şimdi arkadaşlar aynı şekilde 1 2 3 4 5 5 tane zürafa atlıyorum ve tekrar yuva oluşturuyorum bu şekilde elimle tutayım ve tekrar çeviriyorum bakın burayı da sık iğne doldurduktan sonra finalde ne kadar güzel bir gül elde ettiğimize Şaşıracaksınız. Modeli ilk defa görenler için söylüyorum. Benim çok sevdiğim, çok hoşuma giden, çok zarif bulduğum bir model arkadaşlar. Bu şekilde sık iğneleri doldura doldura ilerliyoruz arkadaşlar. Ben düğüm attıkça kamera da titriyor inşallah. Görüntüde bir bulanma olmuyordur. Ve son sık iğnemi de yaptıktan sonra gülümü elimde şu şekilde düzelteyim arkadaşlar bakın şimdi Evet arkadaşlar bakın güllerim bitti bir tane de beyaz yaptım ki kamerada daha net görünsün diye şimdi arkadaşlar bunu yemeniye nasıl taktığımı size göstermeye çalışacağım Arkadaşlar hemen yaptığım yeri göstereyim size. Şimdi bakın. Bunu yaptığımız zaman şöyle ipten pay bırakıp arkasını kesmiyoruz. Yani kalan ipimi kesmiyorum gülü tamamladıktan sonra tekrar parmaklarımı takayım ben. Onu kullanmadan yapamıyorum. Elim yıllar içinde epeyce tahriş oldu o yüzden. Şimdi arkadaşlar bakın. Motifimi şu şekilde getirip bakın şuradan şöyle ters düğüm atarak bu şekilde çiçeğimi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi ben diğer çiçeği de takayım ve finalde modelimizin bitmiş haliyle kendi nasıl gösterdi şekilde sizlere göstereyim hemen arkadaşlar. Evet hanımlar modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız her gün yayınladığım yeni modellerden hemen haberiniz olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Videomun sonundaki modelimin fotoğraflarına bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.